Sağlık-Sen Samsun Şubesi sağlık çalışanlarını kaynaştırmak amacıyla piknik düzenledi.
Özellikle Samsun şubemizin çalışanlarımızı böyle bahar pikniğinde bir araya getirmesi moral motivasyon bakımından önem arz ediyor. Biz de böyle özel ve güzel bir günde burada olmamız gerekiyordu. Onun için Samsun'daki sağlık çalışanlarımızla bu anlamlı günde aslında on iki Mayıs Hemşireler Günü ve yarın idrak edeceğimiz Anneler Günü dolayısıyla da burada olduk.
Bu pikniğimizin bundan sonraki her yıl olacağını da söylüyorum ve birlik ve beraberlik için biz sağlık çalışanları için çok güzel şeyler yaptık. Bundan sonra da yapacağız. Yapmamız gereken neyse bunu elimizden gelen hep beraber birlik ve beraberlik içerisinde bunu yapacağımıza inanıyorum.
Güzel bir gün, güzel insanların bir araya geldiği bir gün. İyi günler diliyorum. Güzel bir gün geçirmelerini Cenab-ı Hak'tan temenni ve niyaz ediyorum.
Güzel, hoş, stres attık. Hava da güzel, tam bahar mevsimi. Her şey çok güzel. Mutluyuz.
Güzel bir organizasyonu tertipledik inşallah. Yani gelen de zaten sıcak bir bahar günü. Herkes memnun olduğunu düşünüyoruz.
Hoşumuza gitti. En çok da çocukların işine yaradı. Oynadılar, eğlendiler, piknik yaptılar. Memnun kaldık.
Gayet güzel. Kendi sendikamızın organizasyonu. Biraz eksikleri var ama o da önemli değil yani.
Gayet güzel. Sağlık personeli olarak güzel bir gün geçiriyoruz ailelerimizle.
Etkinlik de herhalde güzel olacak. Çok yeni geldik şu anda ama keyifli, mutlu, güzel bir gün, hoş bir gün olacak. Eğleneceğiz inşallah hep birlikte.